Merhabalar, bu videoda gümrük antrepolarından bahsedeceğiz. Türk Dil Kurumu antrepo kelimesini gümrüklere gelen ticari eşyanın konulduğu ve korunduğu yer olarak tanımlıyor. Antrepo kelimesi Fransızca kökenli bir kelime olarak karşımıza çıkıyor. Nedir bu gümrük antrepoları? Eşyaların gümrük işlemleri tamamlanıncaya kadar konulduğu yerlerdir. Gümrük antrepoları gümrük mevzuatına yaygın olarak 5 Şubat 2000 tarihinde yürürlüğe konulan 4458 sayılı Gümrük Kanunu ile girmiştir. Bu tarihten önce ise bütün gümrüklü eşyaların depolanması bir devlet kurumu olan TASİŞ'e ait sundurma adı verilen yerlerde yapılmaktaydı. Gümrük antrepoları neden önemli? Gümrük antrepolarında basit depolama işleminden daha ileri düzeyde bir hizmet alabilirsiniz. Eşyalarınızın gümrük antrepolarında bekleme süresi sınırsızdır. Ayrıca antrepo beyannamesi vermeden eşyanızı araçtan boşaltamazsınız. Gümrük idaresinden izin alınarak eşyaya ilişkin elleştirme faaliyetlerinde bulunabilirsiniz. Ayrıca antrepo izinleri eşya sahipleri adına da verilebilmektedir. Antrepolarda montaj işlemlerinizi de yapabilirsiniz. Şimdi biraz antrepo çeşitlerinden bahsedeceğiz. Gümrük antreposu, genel antrepo veya özel antrepo olabilir. Genel antrepolar, eşyanın konulması için herkes tarafından kullanılabilen A tipi genel antrepolardır. Özel antrepolarsa yalnızca antrepo işleticisine ait olan eşyaların konulması amacıyla kurulan C tipi genel antrepolardır. Bir gümrük antreposu nasıl açılır? İlk başvuruda bulunmanız gereken yer ilgili gümrük müdürlüğüdür. Gümrük müdürlüğü talebinizi Gümrük ve Dış Ticaret Bölge Müdürlüğü'ne iletir. Bölge Müdürlüğü ise Ticaret Bakanlığı Gümrükler Genel Müdürlüğü'ne gönderir. Nihai karar Gümrükler Genel Müdürlüğü tarafından verilir. Açılmasına izin verilen antrepolar için açma ve işletme izin belgesi düzenlenir ve her bir antrepo için ayrı bir antrepo kodu verilir. Örneği şurada görebilirsiniz. Gümrük antrepolarına eşya giriş çıkışı yetkilendirilmiş gümrük müşavirleri denetiminde yapılır. Geçici depolama yerleri de aynı antrepolar gibi eşyanın gümrük işlemleri tamamlanıncaya kadar gümrük idaresinin gözetimi altında kaldığı, muhafaza edilip korunduğu yerlerdir. Peki zaten elimizde antrepolar varken geçici depolama yerlerine ne ihtiyacımız var? Geçici depolama yerlerinde bekleme zamanı kısıtlı, eşya sirkülasyonuysa hızlıdır. Ancak en büyük avantajı antrepolarda olduğu gibi bir beyannameye ihtiyaç duyulmamasıdır. Geçici depolama yerleri antrepolardan farklı olarak genellikle gümrük sahalarının içinde, deniz limanlarında veya havalimanlarında bulunur. Bekleme süresi deniz yoluyla gelen bir eşya için özet beyan verildiği tarihten itibaren 45 gün, diğer bir yolla gelen eşya için özet beyanın verildiği tarihten itibaren 20 gündür. Geçici depolama yerlerinde eşya giriş çıkışı yetkilendirilmiş gümrük müşavirleri gözetiminde değil, gümrük memurlarının denetim ve gözetimi altında yapılır. İlk başvuru yeri ilgili gümrük müdürlüğüdür. Gümrük müdürlüğü ise talebi Gümrük ve Dış Ticaret Bölge Müdürlüğü'ne iletir. Bölge Müdürlüğü ise Ticaret Bakanlığı Risk Yönetimi, Tasfiye ve Döner Sermaye Genel Müdürlüğü'ne gönderir. Nihai karar da Risk Yönetimi, Tasfiye ve Döner Sermaye Genel Müdürlüğü tarafından verilir. Açılmasına izin verilen geçici depolama yerleri için açma ve işletme izin belgesi düzenlenir ve her geçici depolama yeri için farklı bir kod belirlenir. Örneği burada görebilirsiniz.